Bunu kim yaptı? Buranın mühendisi kim? Gözünü seveyim. Herkese yeni bir ETS 2 videosundan merhaba arkadaşlar. Bugün Grand Utopia'dayız. Grand Utopia'nın yeni bir güncellemesi çıktı. 1.14 sürümü çıktı arkadaşlar. Normalde bugün günlerden Kolombiya, kendime öyle plan yapmıştım. Kolombiya haritasını atacaktım ama şöyle de bir şey, yani bugün bu videoyu izlediğiniz gün ya Kolombiya olabilir ya da Grand Utopia olabilir. Her ikisinden biri diye şey yapmıştım, yani planda öyle yazmıştım. Ve altımızda görüyorsunuz, daha önce kullanmadık. Güzel bir Setra otobüs modumuz var. Setra 517 HDH TOPCALSS 2021 modeli. Güzel olduğunu düşünüyorum bunun da. Çünkü Oyuncuyuz Biz'den indirdim. Zaten oradaki modları biliyorsunuz. Yani otobüs modları şu zamana kadar hiç fire vermedik. Hepsi gayet kaliteli modlar oldu. Yani beğendiğim, güzel dediğim modlar oldu. Ve bugün arkadaşlar Grand Utopia'da yeni eklenen bölgeden devam edeceğiz. Şöyle galiba şu 3 şehir yeni eklendi şurası. Burası zaten vardı diye hatırlıyorum. Her neyse işte haritanın devamı bu şekilde biliyorsunuz. Burada şu anda bir ücretli kısım var fakat ben ona sahip değilim. Diğer yerleri de gezeriz. Yani belki Grand Utopia'da daha fazla öncelik verebiliriz. Kolombiya'da zaten yapacağımız pek de fazla bir şey kalmadı gibi. Yani orada bir bölüm çektik. Güzel bir yol bulmuştuk. Ha, orası da olur. Belki ikisini aynı anda yine devam ettirebiliriz. Dediğim gibi böyle 14 kilometrelik bir yolumuz var. Daha fazla bekletmeden şöyle hemen yolumuza çıkalım. Evet, şöyle yolcularımızı falan aldık. Kitap okuyorlar falan. Vallahi şehrin çıkışlarında sıkıntılar büyük. Şehir içleri daha doğrusu. Çünkü hani dar yerler. Bakalım. Bu da ekstra uzun bir otobüs. Şöyle kapılarımızı örtelim. Örtemedik. Heh. Tamam. Bir dakika, sesini dinlemedik değil mi? Aynen. Bu da gayet güzel bir sese sahip yine. Gerçi hepsi aynı motora sahip olabilir çünkü bunda da Mercedes motoru var sanırım. Sesler birbirine yakın. Bazıları daha farklı. Yani bir de dingil de var arkada. Bakalım yolda başımıza inşallah bir ekstra bir olay gelmez. Burada bir göbek var ama o göbeğe giremeyiz biz. Yine 1800 derece kullanıyoruz. Otobüs modlarında biliyorsunuz her zaman 1800 derece kullanıyorum. Böyle güzel bir şirket çıkışı var. Buraya tırla da gelseniz, otobüsle de gelseniz hep bir sıkıntı yaşayabilirsiniz.
Buralarda polisler falan var. Şöyle sağdan devam edeceğiz. İyi, şu ana kadar herhangi bir yere takmadık. Retarder sesimiz çok az bir şey var. Belki biraz daha hızlansak duyabiliriz daha fazla. Evet, şurada bir sahilden çıkıyoruz falan. Sahil var. Allah, oraya ufak bir sürttük arkadaşlar ama sıkıntı değil. Görmezden gelelim. Böyle güzel alanlar falan var yani, buralar güzel renklendirilmiş. Dar sokaklar. Oradan sanki bir şey düşünebiliriz. O çıktığımız şirketten hani o şirkete bir gezi falan varmış, bir şeyler. Hani bunlar gezmeye gelmişler. Tanıtım amaçlı falan. Ondan dolayı olabilir yani, gerçekçi birazcık mantıklı bakalım olaya. Aman ha. Ha, kornamıza bakmadık. Evet, böyle kornamız standart. Diğer otobüslerde olduğu gibi. Burada güzel bir top tüfek mi? Ne o? Aynen, topmuş. Buradan gelen kimse yok herhalde. Çıkalım şöyle yola. Evet, bu Grand Utopia'nın gelmesi çok iyi oldu. Ben seviyorum bu haritayı. Hem de en sevdiğim haritalardan biri olabilir. Çünkü şehir içi nakliyat olduğu için yani ağırlıklı olarak bir de birebir ölçekli. Yani bir de sadece bu haritada şey yapmıyorsunuz yani al sür olayı da olmuyor. Yani uğraşıyorsunuz falan. Hani biraz daha gerçekçi bakarsanız olaya hiçbir yere vurmamak için bayağı bir uğraşabiliyorsunuz. Ondan dolayı da seviyorum bu haritayı. Evet, retarder sesimiz varmış. Zaten iki tane şey seçeneğimiz vardı. Şanzıman seçeneğimiz vardı. Biri yağlı yazıyordu yanında. Ben yağlı olanı seçtim. Onda daha fazla ses geliyor diye biliyorum. Setra da güzelmiş ya bu. Birazcık tabii ki eklentilerinde biraz az ama otobüs güzel yani, arkadan görünüşü falan.
Üstü de açık. Burada da güneş vurur ama sıkıntı olabilir biraz. Gerçekte. Birazcık öğlen vakti sıkıntı yaşatabilir. Yollarımız virajlıymış. Herhangi bir fizik modu falan kullanmıyorum. Sissel Megapack var. Onu zaten linkini bulabilirsiniz açıklama kısmında. Yani kullandığım bütün modların linkini açıklama kısmında veriyorum. İyice otobüs kanalı olduk ama olsun, yapacak bir şey yok. Süreceğiz. Ben keyif alıyorum yani. Zaten başka da bir otobüs oynamak için alternatifimiz yok. Neyi bekliyorsun anlamadım yani. Bunlarda da böyle bir şey var. Emin olmadan <laughs> çıkamıyorlar yola. Gerçekten çok iyi ya. Ya sesi olsun falan böyle görünüşü olsun. Bilmiyorum abartıyor muyum ama bir de şu gözle bakmak lazım. Ben otobüs sevmediğim demeyeyim de otobüs fanı olmadığım halde bu kadar beğeniyorum. Otobüs fanları acaba Allah. Otobüs fanları acaba ne düşünüyordur bu konu hakkında? Tabii ki onların da eleştirdiği noktalar vardır, beğenmediği noktalar vardır ama böyle solda bir sahil manzarası var. Ufak da bir kasaba var sanırım orada. Yolda yaylanma mevcut. Allah. Oğlum ne oluyor lan? Bu otobüs bu kadar yaylanmıyordu bu arada. Yolu öyle bir yapmışlar ki yani otobüsü şaha kaldırdı. Yavaş yavaş. Gerek yok. Yavaş. Kardeşim bu nasıl bir asfalt dökmedir ya? Bu tünelin yapımcıları kim ya? Asfaltı bu şekilde yapan tüneli nasıl yapmıştır? Yani hiç güvenli değil burası bence. Bir an önce çıkalım.
Basıyor da ya, güzel gidiyor ha. Harbiden. Böyle dinliyorsunuz. Retarder sesimiz var arkadaşlar. Bugün fazla muhabbet etmeyeceğim ya. Otobüsün keyfini çıkaralım. Muhabbet dinlemek isteyen varsa diğer videolarımıza bakabilir. Buradan öyle de bir reklam yapalım. Burada enteresan bir yol gördüm. Burada güzel bir park alanı var. Burası neymiş la? Oraya çıkılmaz yani artık. Öyle bir mevzu yok zaten. Motoru falan olsa belki. O şekilde de 4 kamerasına bastığınızda böyle bir kamera açısına geçiyorsunuz. Tabii ki şu açılar da var. Büyük ihtimalle tüm otobüslerde var da. Böyle biraz daha düz bir yolda göstermek istiyorum ama şöyle geçip buradan da gidebiliyorsunuz. 3 numara görseli. Burası da ayrı bir keyifli yani. Şurada kamp yapanlar var. Hey! Bunların yanına bir gün gelinir. Plajda şey yapıyorlar sahilde. Daha sonrasında muavin kamerası var. Yani burası zaten muavin. Ama eğer yolculuk tarzı bir şey istiyorsanız burası daha iyi gibi.
Burası da olur yani. Yine kontrol sizde tabii ki ama öyle de bir seçeneğiniz var. Ama benim ortam burası. Zaten buradan başka bir yerde de rahat gidemiyorum. Böyle birazcık da hız sınırlarına uyalım. Az önce birazcık bastık. Şimdi birazcık daha böyle rolantide yavaş gidebiliriz. Evet, burada bir seyir noktası var. Yine güzel ortamlar var. Ama buradan girilmiyor. Nereden giriliyor o zaman? Arkadan bir girişimi var. Oraya tabela koymuşlar. Neyse. Oralara da gelinir ya. Böyle bir gezeriz falan yine. Tek videoluk değil nasıl olsa. Yalnız Kolombiya'ya üzüldüm tabii ki. Kolombiya haritasını çekemedik. Belki onu da bir sıkıştırırız. Eğer müsait bir zaman bulursam bir sıkıştırırım araya, çekerim onu. Burayı bilerek 50 yapmışlar herhalde, birazcık böyle bayılalım falan diye. Eğer önümüzde bir trafik falan oluşursa, hani kamyonlar yavaş giderse biz de yavaş gitmek zorunda kalırız diye bir hız sınırını düşürmüşler ama burada da bir yine şirket var. Buralar iyiydi yani, yollar birazcık daha ferah. Sakin sakin geldik. Ama şehri içinden çıkarken tabii ki birazcık daha böyle zorlandığımız zamanlarda oldu tabii ki. Hatta birisine ufak bir sürtmüşlüğümüz var.
Ya buralar gayet güzel olmuş ya harbiden. Güzel mekanlar yapmışlar yani. Bura ne? Oha. Abicim. Bunu kim yaptı? Buranın mühendisi kim? Gözünü seveyim. Burası nasıl bir mühendislik ya? Vay be. Enteresan. Allah dur. Biz içeriden gidelim de arkadaşlar. Başımıza bir olay gelmesin. Şu güzel bir sanatsal bir bina var burada. Ulan ulan. Sarıda geçtik. Orası da zaten daha uyanmadı. Böyle retarder sesimizi de dinleyelim birazcık. Buralar bu şekilde gayet de güzel olmuş bence. Devamı gelir. Devamı gelir. Böyle şu şekilde sağdan geçeceğiz. Ben burada bitirmeyi düşünmüştüm ama burası pek güzel bir mekana benzemiyor gibi. Hop dayı, öyle durma ama ya. Neyse burayı pek beğenmedim. Bir bakalım. Birazcık daha devam edelim. Buradan sola dönüş var mı acaba? Sola dönüş varsa çok iyi olur. Veyahut da sola dönüş vardır ya, niye olmasın ki?
Gezmeye devam. Buradan bir sağa dönelim. Burada Man galerisi varmış aslında. Burayı keşfettik ama arkadan da adam geldi. Böyle tam bir U dönüşü yaptık. Geziyoruz böyle ya şehir içinde. Böyle otobüsün manevraları falan gayet zevkli, bana öyle geliyor. Umarım size de geliyordur yani. Buraya gidiyoruz ama burası haritada var mı yok mu? Başımıza ne gelecek hiç bilmiyorum. Ezbere gidiyorum şu anda. Neyse, olmadı şuradan eğer çıkabiliyorsak çıkalım. Bir tane şirkete gireriz. Terminal tabii ki arıyorum ama terminal maalesef yok. Şu anda geldiğimiz yolu geri döndük. Neyse, oralara da bir bakmış olduk en azından. Ya keşke şuraya da çıkabilsek ya. Orası da güzelmiş. Orada bir ekstra bir yokuş falan var. İlginç. Yine dar alanlardayız. Ufak bir sürttük, fazla bir şey yok. Ufak bir sürtme yaşadık orada. Böyle bakıyorum da yani biz gezeceğiz gibi ya bayağı. Öyle fark etmeye bir yer bulamadık. Burası var aslında, geniş bir alan ama burada da bitirebiliriz. Daha sonra yine devam ederiz tabii ki.
Aynen şu şekilde bitirebiliriz buradan. Orayı da bir görmüş olduk yani, gezdik geldik oradan da. Bir tur döndük. Böyle çekelim. Kapılarımızı açalım. Yolcularımız insin. Buraya. Stop etmedik. Stop edelim şöyle. Evet. Setra logoları falan geldi. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha önce kullanmamıştık bu Setra modunu. Güzelmiş. Bunu da yine ilerleyen bölümlerde kullanırız. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala da bir bakın, göz gezdirin. Eğer videoları beğenirseniz takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Kendinizi sevin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.